Bu da part iki. Emre abi ne yapacağız ya? Zombiler geldi, ne yapacağız? Karakter ilk yapacağım bir şey var. Kaçmak. Ne? Yemin ederim nasıl kaçarız? Emre kaçarsak daha kötü olur. O zaman ne yapalım? Camı kırıp kaçalım. Camları zaten tahtalı. Oradaki şeyleri hatırlamıyor mu? He, hocam. Müdürün yanına, müdür oradan, müdür gel şöyle biliyoruz. Uhu Emre abi benim de oldu. Kalk da Allah rızası için şunları bırak ya. Neyse bırakma. <laughs> Emre abi çok eğlenceli, ne yapayım? Tamam. Ama bu bölümü burada bitiririz. Yani bitecek bu. Tamam mı? Emre abi, Emre abi. Emre abi, Emre abi bunu biliyorum. Ne bu? Emre abi ben filmde izlemiştim. Ted Walking Dead. Burada büyük zombiler var. Aynı bunlara benziyordu. Bunlar da zombi gibiydi. Bunlar çok büyük bir zombi. Ya bir tuvalette dört saat geçti. Ne? Evet, panjeyi aldım. Karakter ne yaptın ya? Emre abi ne yapabilirim ya? Panjeyi vardı, panjeyi aldım. Bir şey olmaz ya. Tamam. Ama arkadaşlar burada videoyu azıcık durduruyorum. Her geçen gelen benim odama giriyor da. Yani video bitince geliriz. iki dakikalık falan olabilir. Buralar fazla video çekemiyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı. Vallahi Emre abi zombilerin geldiğine inanamıyorum. Vallahi ben de inanamıyorum. Emre abi vallahi buralarda şey on otuz tane eşya tuttu. Ya çok zor ya arkadaşlar. Abone ol. Emre abi kameradan nasıl görünüyorum? Vallahi iyi görünüyorsun. Aa, Emre abi zombi geldi. Arkadaşımız zombi geldi diyor. Emre abi ne yapacağız ya? Vallahi karakter ben falan bilmiyorum. Emre abi bu kim ya? Vallahi bilmiyorum karakter. Aa, Emre abi panzehirle insanları iyileştirebiliriz, evet. Emre abi burada ne yapacağız? Aman aman bu ne? Valla karakter ben de bilmiyorum. Emre abi bu video like gelirse Patik au! Çok canım yanıyor. Emre abi çürük donut diyor. Emre abi ne yapacağız? Çürük donut nerede? Al. Çürük donut burada.
Au Emir abi vuruldum. Aa, gördün mü? Seni aptal. Aa. Aa. Aa, aa, acıdı. Aa. Zıplamalıyız. Karakter çok hızlı zıpla. Her an gelebilir. Emre abi çok Osmanlı takılı. One. Aa, acıdı, çok acıdı, çok acıdı. Allah. Ya arkadaşım hiç kimse sıçacağım. Allah. Ha, ne oldu seni aptal? Kankiş gel. Ha, ne yapabiliriz bilmiyorum. Bu bu bir şeytan galiba. Bu şeytana dönüşmüş. Vur çabuk onu vur. Vur vur oğlum vur. Hadi vur. Vur. Emin abi. Heh. Hayır ben buna kanmam. Al. Ah. Emine yapan şey bende. Arkadaşlar bu parkede de öldük arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Çok uzun da çenem ağrımaya başladı. Aşağıdan bir like'ınızı atmayı unutmayın.